Opportunity yedi aylık bir yolculuğun ardından Ocak iki bin dörtte Mars'a vardı. Meridiani Planum denen bölgeye indi ve hava yastıklarından oluşan kozasının içinde arazi boyunca sekti. Şans eseri sığ bir kratere yuvarlandı. Opportunity koruyucu kabuğundan sıyrılırken, kontrol merkezi ilk görüntüleri bekliyordu.
We open our eyes, and there's this astounding of layered bedrock right in front of the vehicle.
Gözlerimizi açtık ve aracın hemen önünde muazzam bir temel kaya katmanının çıkıntısı duruyordu. Uzaktaki o kaya çıkıntısı olağanüstü. Oraya gitmek için sabırsızlanıyorum.
Robotlar, Mars'ın antik geçmişi hakkında ipuçları sağlayacak olan bu temel kayayı araştırmaya geldiler. Bu, uzay bilimindeki en büyük soruyu cevaplandırabilir. Evrende yalnız mıyız?